Merhabalar, size şimdi Kayışdağ son durakta iki artı bir bahçe katı dairemi tanıtıyorum. Dairenin giriş kapısı ve yönü e, doğu yönünde. Daire kapısına girdiğimizde koridor, büyük bir avlu var. Böyle avlusu var. Avludan odalara ve banyolara dağılımı var. Doğu yönünde girdiğimizde güney tarafına bakan tarafta iç kısımda mutfağı var böyle. Hemen onun devamında doğu yönünde banyomuz var. Gördüğünüz gibi. Hemen onun karşısında bir tane küçük çocuk odası var. Böyle gördüğünüz gibi. Koridora çıkıp yine doğu yönünde kuzey yönüne bakan tarafta bir tane ebeveyn yatak odası var. Hemen yine doğu yönünde bahçeye açılan tarafta da salonumuz var. Dairenin, dairenin, dairenin iç kullanımı yaklaşık elli metre gibidir. Tahmini bir ölçü bu. Ee, brütten de zannediyorum altmış beş metredir. Salondan bina etrafı açık olduğu için dairenin etrafı da açık. Bahçe, bahçe katı olmasına rağmen kullanışlı güzel bahçe kullanışı veriyor. Bahçe dairenin etrafı boyunca açık. Gördüğünüz bu alan, bahçede gördüğünüz gibi biberler dahi var. Böyle bir bahçesi var. Yaklaşık bu bahçe otuz metreye yakın gibidir. Öyle tahmin ediyorum. otuz metre gibi vardır bu bahçe. Gördüğünüz gibi böyle uzunlamasına iki iki buçuk metre genişliğinde bir bahçeden bahsediyorum size. Bahçenin bu tarafı kuzey yönü, karşıya doğrusu olan taraf burası. Doğu yönü. Yine böyle devam ettiğimizde Binanın güney yönünde yine bahçe katında merdiven boşluğuna sığdırılmış şark köşesi var ki yani bu dairenin önemli ve güzel yerlerinden birisi bence burası. Devamında böyle silolar var. Gördüğünüz gibi. Bunlar yüklük mahiyetinde, ardiye mahiyetinde kullanılabilecek yerler. Evet, gördüğünüz gibi iki artı bir bir daire. Bahçe katı. on senelik bir bina burası. İskanı var. İskanı alınmış. Ee, kullanışlı. Ee, yetişkin iki tane insana yetebilecek e, mahiyette bir daire. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Güle güle kullanılsınlar.